Osmanlı'da devletin bekası aileyi öldürmekten mi geçiyordu? Osmanlı tarihinde kardeş katli, devletin bekası gerekçesiyle meşrulaştırılmış gibi görünse de gerçekte hanedan içi en sert güç mücadelesinin sonucuydu. Bu uygulama hiçbir dönemde doğal bir süreç olmadı. Aksine her defasında büyük bir acının ve ağır siyasi dalgaların gölgesinde gerçekleşti. Fatih Sultan Mehmet tahta çıktığında hanedanın geleceğini güvence altına almak için kardeş katli caizdir hükmünü kanunnamesine ekledi. Gerekçe taht kavgasını önlemekti. Ancak bu kural iki küçük şehzadenin infaz edilmesiyle tarihe acı bir başlangıç olarak geçti. Devlet düzeni için zorunlu gösterilen bu adım toplumsal hafızada hiçbir zaman doğal karşılanmadı. Yavuz Sultan Selim kendi iktidar yolunda yalnızca rakipleriyle değil, babası 2. Bayezid ile de karşı karşıya geldi. Onu tahttan indirip sürgüne gönderdi. Yavuz'un sertliği dönemin siyasi koşullarıyla açıklansa da baba ile oğul arasındaki mücadele hanedan içi çatışmaların ne kadar yıkıcı boyutlara ulaşabileceğini gösterdi. Kanuni Sultan Süleyman en ağır kararını kendi oğlu Şehzade Mustafa hakkında verdi. Mustafa ordu ve halk tarafından sevilen bir varisti. Ancak taht için tehdit görüldü ve boğdurtularak öldürüldü. Bu olay Osmanlı tarihinde bireyin değil, devlet aklının tercih edildiği en dramatik anlardan biri olarak kayda geçti. 3. Mehmet tahta çıktığı gece 19 kardeşini öldürttü. Bu kararın ardında taht mücadelelerinin önüne geçmek amacı vardı. Ancak bu sayı Osmanlı hanedan tarihinin en büyük toplu infazı olarak anılır, devlet düzenini koruma iddiası aile içinde geri dönüşü olmayan bir yıkım yaratmıştı. 1. Ahmet bu acı geleneğe son veren padişah oldu, kardeşlerini öldürmek yerine kafes sistemini getirdi. Bu uygulama şehzadeleri hayatta bıraksa da onları saray içinde ruhsal ve fiziksel bir tutsaklığa mahkum etti. Artık öldürme durdu. Fakat özgürlük de yoktu. Osmanlı'da kardeş katli hiçbir dönem sıradan ya da doğal bir uygulama olmadı. Her defasında devletin bekası söylemiyle gerekçelendirilse de gerçekte tahtın gölgesinde yaşanan derin bir insanlık trajedisiydi ve bugün hala cevap aranan soru aynı. Devleti korumak için aileyi feda etmek gerçekten tek çözüm müydü?